Samsun ili İlkadım ilçesi Kapaklı mahallesindeyiz. Yaklaşık dört dönüm üç ayrı parselden oluşan tarlamızın çekimi için geldik. Yol, elektrik, suyu bulunan, manzarası çok güzel bir tarlamız burası. Burada üç ayrı parselimiz var. Hepsi beraber de alınabiliyor. Parça parça da alınabilir. iki bir bir şeklinde detaylı iki bin yüz yetmiş, dokuz yüz altmış ve sekiz yüz kırk metrekare olan tarlalarımız. İlkadım Kapaklı imar uygulaması yakın olan bir yer. Alırken kazanacağınız bir fiyata satılığa çıkmıştır. Bulunan bölgede hobi bahçeleri ve hemen aşağıda köyün içerisinde köy evleri mevcuttur. Havası oldukça temiz. Tarım yapmaya da oldukça elverişli bir yer. Hem tarım için hem de merkez kent yaşamından çok uzaklaşmayıp köy yaşantısını yaşamak için güzel bir yer. Oksijeni bol, mavi ile yeşilin buluştuğu bir yer. Çok geniş bir alan. Parselimizin halen birindeyiz. iki bin yüz yetmiş metrekare olan. Aşağı doğru ilerleyeceğiz. Aşağıda sağ tarafımız dokuz yüz altmış metrekare, sol tarafımız sekiz yüz kırk metrekare olarak görünecek. Bulunduğumuz yerde yine vatandaşlar piknik yapmak için gelmişler kendi tarlalarına. Aynı zamanda hayvanların otlama alanı olarak da kullanılıyor. Buradan aşağısı belediye evlerine kadar gözüküyor karşımız.
Burayı da bu adam satacak. Ama ben bu anda benim üzerimde olanı satabilirim. Yetki benimdir. Muhtaç da bu şekilde.